Ve sevgili Oğlak Burcu, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olanlar, şimdi sizin için kartlarımı karıştırıyorum. Bakalım ne mesajlar alacağız. Bütün güzel enerjimle ilk kartınızı çekiyorum. Para ası, para onlusu. Başladığınız bir işi tamamlıyorsunuz ve karşılığını çok güzel bir şekilde alıyorsunuz. Bir maddi bolluk, bereket ve bir ödül zamanı. Hatta siz bu süreci bayağı önce başlatmışsınız, birkaç ay olmuş. Ee, şimdi de hani bunun meyvelerini topluyorsunuz, bunun ödülünü alıyorsunuz. Sanki bir bolluk, bereket kapısı size açılıyor, gözüküyor. Ve e, başladıktan sonra o kadar güzel devamı gelecek ki işin e, zor kısmı geride kalıyor. Uğraşmalı, hani böyle hadi şununla da uğraşacağım, bununla da uğraşacağım dediğiniz kısmı geride kalıyor ve artık bolluk, bereket kısmı sizin için açılıyor. Bu iş hayatınızla ilgili uğraştığınız bir süreç olabilir sevgili oğlaklar. Hatta burada bir anlaşma da var, bir ortaklık olabilir. E, iki kişi bir araya gelmiş, böyle bir um, sanki anlaşıyorlar bir konuda, uzlaşıyorlar. Belki bir imza atacaksınız, belki biriyle ortak bir iş yapacaksınız ya da ortaklaşa yaptığınız bir şeyin başarısını kutlayacak olabilirsiniz. Hatta bu başlayalı çok uzun zaman olmuş, birlikte hani bu kadar yolları geçtik, bunları başardık diyeceksiniz. Ben burada ortaklı bir işten kazanç görüyorum. Oğlak burçlarına çok net bir mesaj verdi. Ee, yeni başlıyor olabilirsiniz, başlamış olabilirsiniz ama eninde sonunda bir kazanca ulaşacağınızı, hatta bu haftadan itibaren kazanç kapılarının artık açılmaya başlayacağını kartın mesajı söylüyor. Peki, devam edelim bakalım. Ay kartı, büyücü. Şimdi burada siz e, ve para beşlisi. Bir kişinin sizden ne kadar etkilendiğini anlamaya çalışıyorsunuz. Aslında e, aranızda böyle bir yakınlaşma olmuş, bir süreç yaşanmış ama e, onun üzerinde ne kadar etki bıraktığınızı şu anda bilmiyorsunuz. E, ve hani kendisi de belli etmiyor. Aslında hoşlanmış. E, fakat hani siz artık net ve somut bir şeyler görmek istiyorsunuz ki e, siz de ona karşı adımlarınızı ona göre düzenleyin. Bu kişi şöyle bir buluşmuş olabilirsiniz onunla, e, bir yakınlaşma olmuş olabilir ama hani net bir şekilde de kendini ortaya koymamış.
Koyacak ama bunu yapacak. Çünkü e, kendisi sizden bayağı etkilenmiş. O da aslında sizden bir ışık yakmanızı beklemiş. E siz o ışığı ona yakıyorsunuz. O da kendini gösteriyor gözüküyor. E, egosu yüksek bir insan. Yani reddedilmeye pek tahammül gösteremeyecek birisi. E, o yüzden de hani kesin emin olduktan sonra adım atmak istiyor. Bir şey yaparsam hani boşa gitmesin, boşluğa gelmesin öyle derler ya. Böyle gözüküyor. Ve mahkeme kartı e, bu hafta bu kişiyle konuşabilirsin. Bu hafta ondan sana bir mesaj, bir haber gelebilir. Ee, ego dediğim gibi çok yüksek, reddedilmek korkusu çok fazla. Fakat e, senden de çok etkilenmiş. O yüzden e, bunu ortaya koymak isteyecek, kendini göstermek isteyecek gözüküyor. Hadi bakalım devam edelim sevgili oğlaklar. İmparator kartı, kader çarkı ve kılıç onlusu. Şimdi burada gene egosu yüzünden problem yaşamış bir kişi. Bu kişi sizinle problem yaşamış. Siz ona karşı açık, net ve dürüst olmuşsunuz her konuda. Yalan söylememişsiniz. Fakat kendisi e, o gördüklerini kabullenememiş ya da sizin söyledikleriniz pek de işine gelmemiş gözüküyor. Bu yüzden kendisini geri çekmiş ya da bir problem çıkartmış, tartışma çıkartmış. Oysa ki siz ona çok rahatlıkla yalan söyleyebilirdiniz. Siz ona gerçeği saptırıp e, onu mutlu edebilirdiniz. Ama siz ona bunu yapmamışsınız. Doğruları ve gerçekleri söylemişsiniz. Demişsiniz ki istiyorsan hani bu şekilde benimle olmak ol. Ve e, kendisi bunu hazmedememiş olarak gözüküyor. Hatta ve hatta sizden uzaklaşmış ama çok fazla uzaklaşamayacak çünkü duyguları, kalbi sizde. Bu demin ilk gördüğüm arkadaş da olabilir bu arada. Onunla çok benzeşiyor çünkü enerjisi. Ee, uzaklaşmaya çalışmış, hani olmaz ben bunu kabul edemem falan demiş ama boşuna konuşmuş. Çünkü e, burada şunu anlayacak: siz isteseniz ona yalan da söylerdiniz, ruhu da duymazdı. Yalan söylememişsiniz. E, kendisi de zaten hani bunu kabul et- edecek eğer sizinle bir ilişki istiyorsa, sizinle devam etmek, sürdürmek istiyorsa böyle verdi. Peki biz de devam edelim o halde. Değnek kralı, değnek yedilisi. Ha. Şimdi bu Koç Aslan Yay burcu olan kişi kimse, e, güzellerim, hayatınızda, aklınızda bir şekilde var olan bir insan. Ateş elementi çok yüksek, çok hareketli bir yapısı var.
E, bu kişi güzel bir şeyler yapmak istiyor sizin için ama e, yapamıyor. Yani aslında niyetinin iyi olduğunu söylüyor kartlar. Belki hani o ateş elementi niyeti nedir falan diye düşünüyor olabilirsin. E, enerjisi güzel aslında, niyeti iyi ama beceriksiz yani. E, bir türlü hani size ya duygusunu söyleyemiyor ya sizi aşka ikna edemiyor ya saçma sapan davranıyor. Niyeti iyi olsa da yaklaşımı biraz saçma sapan. O yüzden hani bu kişi pek başarı kazanamayabilir sizin karşınızda. Ee, böyle gördüm, böyle hissettim. Peki. Yani siz pek ona yüz vermeyebilirsiniz gibi görünüyor davranışları nedeniyle. Peki güzellerim, şimdi mesaj kartlarımızdan çekeceğim ve sizden isteğim buraya odaklanmanız, konsantre olmanız ve kanala abone olmanız. Çünkü benim enerjilerim abone olan arkadaşlarım için. Madem ki buraya kadar dinlediniz, enerjimiz tuttu. O zaman kanala abone olalım ve mesajlarımızı alalım. Belki şu an diyorsundur ki içinden, e, hani abone olacağım da ne olacak? Aslında benim enerjim de böyle yükseliyor. Sen abone oldukça, sen beğendiğini gösterdikçe, yorumlarda beğeni butonuyla, e, kanala katıldıkça ben de böyle enerjimi topluyorum ve daha çok içerik üretiyorum, daha çok açılım yapıyorum. O yüzden henüz abone değilsen abone ol ve sorunu dinle, odaklan. Şimdi senin için çekiyorum. Evet. Sen seçtin. Diyor ki bir tercih yaptın ve bunu sen seçtin. Hatta üç ay kadar bir zaman oldu. Belki de üç yıl oldu bunu tercih edeli. Bu senin seçimindi. Şimdi sonuçlar da senin seçtiğin şeyin sonuçları. Yani sonuçlara şaşırma, bu senin seçimin diyor. Ve bir şey için henüz zamanının gelmediğini söylüyor. Daha zaman var ama zamanı geldiğinde zaten o zaman e, o olay gerçekleşecek. Doğru zamanı bekliyor diyor. Ve devam ettiğimde ortama yabancısın diyor. Belki şu anda hani bir e, yeni bir ortama girdin. Belki arkadaş ortamı, belki iş ortamı. Orada yabancılık çekiyor olabilirsin. Kendini farklı hissediyor olabilirsin. E, yani evet, biraz böyle farklısın. Bulunduğun ortama pek uyum sağlayamamış gözüküyorsun. Sen onlara göre daha farklısın. E, ama hani burada farklı da olsan uyum sağlamayı öğrenebileceğini söylüyor kartın mesajı. Evet güzellerim, şimdi eğer ki kendiniz için detaylı uzun Sizin için böyle kart yorumları yapalım istiyorsanız, sizin sorularınıza detaylı detaylı kart çekelim istiyorsanız aşağıda linkimiz var, melysid nokta com. Buradan sitemize üye olup bize sorularınızı iletebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söyleyecek. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.